Fenerbahçe, transferde merakla beklenen hamleyi yapıyor. West Ham United forması giyen Meksikalı orta saha oyuncusu Edson Alvarez, satın alma opsiyonlu kiralık olarak Sarı lacivertlilere katılıyor. Dünyaca ünlü gazeteci Fabrizio Romano'nun da doğruladığı habere göre Alvarez, bugün İstanbul'a gelerek sağlık kontrollerinden geçecek. Transfer sürecinde en kritik detaylardan biri teknik direktör Jose Mourinho'nun kararlı tavrı oldu. Portekizli çalıştırıcı, Alvarez'i özellikle kadrosunda görmek istedi ve yönetimden bu transferin mutlaka bitirilmesini talep etti. Oyuncunun da Avrupa'da üst düzeyde forma giyemeye devam etme isteği, anlaşmayı kolaylaştırdı. yirmi altı yaşındaki Edson Alvarez, futbol kariyerinde önemli basamaklar kat etti. Daha önce Club América formasıyla profesyonel kariyerine başlayan yıldız futbolcu, ardından Ajax'ta uzun yıllar top koşturdu. Hollanda ekibinde gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti ve iki bin yirmi üç yılında Premier Lig temsilcisi West Ham United'da transfer oldu. Milli takım kariyerinde de oldukça tecrübeli olan Alvarez, Meksika milli takımı ile seksenden fazla karşılaşmaya çıktı. Orta sahadaki sert futbolu, oyun zekası ve liderlik özellikleriyle tanınan futbolcu, Fenerbahçe taraftarları için şimdiden büyük bir heyecan kaynağı. Fenerbahçe, sonunda Alvarez transferinde mutlu sona ulaştı. Taraftarlar, bu hamlenin sarı lacivertlilere yalnızca Süper Lig'de değil, Avrupa arenasında da büyük güç katacağına inanıyor. Alvarez'in İstanbul'a gelişiyle birlikte Fenerbahçe yönetimi, resmi açıklamanın kısa süre içinde yapılmasını planlıyor. Eğer sağlık kontrollerinde bir aksilik çıkmazsa Meksikalı yıldız, birkaç gün içerisinde kendisini sarı lacivertli renklere bağlayan imzayı atacak.